Merhaba arkadaşlar, ben FantastikGamers. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin adı yine Minecraft'ta da Minecraft icatları adlı bir seri. Bu serimiz işte Minecraft'ta bir icat göstereceğim size. Kısa kısa videolar olacak. Mesela bu bölüm TNT atar göstereceğim size. Kolay bir TNT atar var aklımda. Hemen başlayalım hatta. Hemen. Öncelikle stone lazım size. Yani taş işte yani. Düz taş. Yani illa stone olmak zorunda değil de. Yani ben stone'la yapacağım. Kırılmıyor. Daha hoş duruyor bence. Koyuyoruz şunu şuraya. Sonra repeater alacağız. TNT alacağız. Tabii ki de. Redstone alacağız. Başka ne alacaktık? Tuş alacağız. Bunlardan başka ne alacağız? Neyse, aklımıza geldiğinde şey yaparız. He, tamam hatırladım. Nether olması çok önemli. Nether olmazsa yapamazsınız. Ya da benim bildiğim. Çünkü Netherrack değil be. Nether brick işte kırılmıyor ya TNT'den. O yüzden öyle bir düşündüm de. Belki diğer taşlar da kırılmıyordur. Hiç denemedim. Şimdi 9 tane diziyoruz. 9 olması önemli. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Dayı. Şöyle yapacağız. Hemen. Okey. Su almayı unuttuk. Su alalım. Hemen şuradan. Şunları da kıralım. Yeri de şey yapacağız. Taş. En azından daha hoş duruyor. Hani. Bir yararı varsa hoş durmasıdır. Çok hoş duran bir TNT yapacağız. Aslında savaş aleti ya TNT. Hoş durmasının önemi mi olur? Aklıma geldi de. Hemen başlayalım. <clears throat> Önce suyumuzu bir dökelim. Klasik zaten, her TNT yapan bunu bilir. Sonra şimdi gelelim dananın kuyruğun koptuğu yere. Hemen şunu da şöyle yapacağız. Şu şekilde.
Şunu da şöyle koyacağız. Şöyle bir tane. Hemen bir tane daha TNT. Bu şekilde. Hı. Sonra şunu şöyle koyacağız. Sonra hemen buradan bir aralık. Bunu koymayacağız tabii ki. Sonra bir tane de şundan. 5 tane, 1, 2. 5, tamam, bu kadar. Nedeni ise farklı bir şey yapacağız sistem. Böyle değil. Şuradan. Şöyle. Gelecek. TNT'miz bitti. Aynen. Şimdi size göstereyim. Ama şunların bir özelliği var. Şöyle tam full yapacaksınız. Yoksa tam gitmez. Hemen şey yapalım. Kısa bir video olacak çünkü TNT kolay yapılıyor. Hem aklıma gelecek, yani yapılabilecek başka bir şey gelmedi. Sonra size aklıma gelince yapacağım işte. Hem renderlaması da kolay olacak. Bunda böyle olmasının bir nedeni rahat izleyebiliyorsunuz bence. Aynen. Evet. Şimdi bıraktığı hasarı bir görelim. Gayet iyi bir hasar bıraktı gördüğünüz üzere. Patlattım. Bir iki atalım. Böyle küçük bir şey ama hani derler ya boyutu değil işte bu önemli diye. Aha işte. Bunu için söylemişler ona. Bir tane daha patlatalım. TNT ile beraber biz de gidelim. Şöyle saate bak be, nereye gitti? Bir de çok hızlı gidiyor ha. Hiç nereye gittiğinin farkında değilim ben şu anda. Vallahi bilmiyorum. Cidden nereye gittiğini bilmiyorum arkadaşlar. Gördüm ama yani bir tane daha bir fırlatayım çünkü gözükmüyor. Bu arada şurada bir şey varmış. Demirci. Merak ettim içinde ne var. Kasma lan. Heh. Parkur yaparak. Kasıyor. Kasma. Öldüme. Heh. Bunu alalım yeter bize. Neredesin? Ha? Okey. Çok şekil olduk. Dı. Hemen böyle gidelim. Aa oğlum. Şekilden şemaya giriyor. Bekleyin arkadaşlar. Okey. Ne yaptığımı bilmiyorsunuz ama bilmenize gerek yok. Yani. Çok önemli bir şey yapmadım. Aslında hiçbir şey yapmadım. Şimdi. Hemen şöyle bir patlatalım. Alıştım. Bir de ben buradayken yapıyordum da hani. Buraya doğru gidiyorum. Gitti. Gitti. Çok güzel gitti.
Evet. Nereyi patlattı? Ha. Burayı patlatmış ya tam. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bunu renderlaması sonra bana giriyor. Bugün zaten 20 dakikalık video renderladım o kadar. Bugün bir tane daha video çekerim belki. Bu arada cuma günü bir de bizim ikinci haftamız olacak. Birinci haftaya özel çekemedim. İkinci haftaya özel çekeceğim vlog. Güzel olacak. Yani tabletten buraya kadar geldik arkadaşlar yani. Sonra bir parkur haritası oynarız. Bir arkadaşımızın yaptığı bir parkur haritası vardı. Onu oynarız. Hatta belki bugün oynarım. Ya da cuma günü daha klas olur ya. Özel. Özel bölüm parkur diyor. Her neyse arkadaşlar, bu kadar diyeceklerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.